Arda, Rüzgar, cezanızı çekeceksiniz. Şimdi burada kalın. Sakın hapishanede yaramazlık yapmayın.
Babacım lütfen şikayetini geri çek. Gülperi'yi öldürdük ama çok pişmanım. Baba lütfen şikayetini geri çek, yalvarırım.
Arda hayır. Hapishanede cezanızı çekeceksiniz. Siz benim karımı öldürdünüz. Bunu yapmayacaktınız. Zengin hadi gidelim abi.
Fakir kardeşim lütfen. Bak karını öldürmüş olabilirler ama şikayetini geri çek, yalvarırım kardeşim.
Zengin sen de onlardan taraf mısın? Olmaz diyorum işte, olmaz. Ben gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Yeter ya. Gülperi'yi öldürdünüz ve cezanızı çekeceksiniz, o kadar.
Fakir bak daha onlar çocuk. Kardeşim lütfen anlayış göster.
Zengin, onlar bana anlayış gösterdi mi? Göstermedi. Cezalarını çekecekler. Nokta. Bitti. Bu olay burada kapanmıştır.
Arda'nın söylediklerine göre Gülperi'nin de suçu varmış yani. Gülperi de Arda'ya kötü şeyler söylüyormuş, Arda'yı dövüyormuş. Hatta bir keresinde terlikle dövmüş Arda'yı.
Hayır zengin, Gülperi öyle bir şey yapmaz. İnanmıyorum. Onlar Gülperi'yi öldürdü ve bu olay burada kapandı. Kaç yıl ceza yerlerse yesinler. Umurumda bile değil.
Rüzgar ne yapacağız ya? Ben hapishaneden çıkmak istiyorum. Şuna baksana. Salih ve ailesi de burada. Şu kötü polis de burada. Zengin amcamın madenlerini çalmaya çalışan polis işte.
Ben de buradayım çocuklar.
He? Bu görünmez adamın sesi. Görünmez adam da hapishanede.
Evet işte buradayım, tam solunda.
Burada mısın?
Aynen öyle, biraz kafanı kaldır. Şu anda tam bana bakıyorsun.
Görünmez adam. Lütfen bize zarar verme.
Bakın, zengine söyleyeyim benden şikayetini geri çeksin. Ona kötü şeyler yaptım. Evini soymaya çalıştım. Ama lütfen zengine söyleyin ve şikayetini geri çeksin.
Ya görünmez adam saçma sapan konuşma be. Bizden şikayetlerini geri çekmiyorlar. Senden mi çekecekler? Neyse Rüzgar bir plan yapmamız lazım. Gel dostum şöyle tuvalette konuşalım. Kimsenin olmadığı bir yerde.
Tamam Arda, geliyorum.
Gel dostum gel. Öf ya öf, ne yapacağız biz şimdi, ne yapacağız?
Bak ben sana en başta demiştim. Gülperi'ye bir şey yapmayalım. Gülperi'yi eğer ki öldürürsek hapishaneye girebiliriz demiştim. Al işte dinlemedin sen beni. Gülperi'yi zombi tuzağına düşürdük ve Gülperi şu anda yok. Biz de şimdi cezamızı çekeceğiz. Acaba hakim bey bize kaç yıl ceza verecek? Arda, senin yüzünden okula gidemeyeceğiz. Derslerimizden geri kalacağız. Belki de büyüyene kadar bu hapishanede kalacağız. Hepsi senin yüzünden, hepsi. Tüm suçlularla beraber yaşıyoruz artık. Neden böyle bir şey yaptık Arda, neden?
Rüzgar tamam ya, sen de benim üstüme gelme. Nereden bilebilirdim ki böyle bir şey olacağını? Ama o Gülperi hak etmişti. Bana hak vermiyor musun?
Evet Arda, hak etmişti. Ama keşke onu öldürmeseydik ve polise şikayet etseydik. Böylesi daha iyi olabilirdi. Bir insanı öldürmek çok kötü bir şey.
Evet doğru ya.
Keşke Gülperi bana vurduğunda onu öldürmeseydim de polise şikayet etseydim. Kerem komiser onun icabına bakardı. Kerem komiser var ya, onu direkt hapishaneye atardı. Direkt. Babam bana inanmıyordu ama kesin Kerem komiser bana inanırdı. Ama artık yapacak bir şey yok. Cezamızı çekeceğiz. Şuna baksana, dışarısı mis gibi. Mis gibi hava var dışarıda. Ama biz hapishanedeyiz. Buradan çıkamayacağız, çıkamayacağız.
Zengin ve fakirin çocukları da hapishaneye düştü. Dur şunların yanına gideyim bakayım ne yapıyorlar. İşte buradalar. Demek ki buradasınız.
Kötü polis, ne istiyorsun bizden söyle. Çabuk uzaklaş buradan, git. Seninle konuşmak istemiyorum. Yüzüne bakmayacağım bile.
Bana bakın. İkinizi de döverim burada ona göre.
Ne istiyorsun bizden, ne istiyorsun? Sen zengin amcamdan bir sürü maden çaldın. Zengin amcama ihanet ettin. Polis dediğin hırsızlık yapmaz. Ama sen çok kötü bir polissin ve zengin amcamdan bir sürü maden çaldın. Ve şu anda hak ettiğin yerdesin, tamam mı?
Kes sesini. Bak yoksa ikinizi de döveceğim şimdi. Bana bak. Buradan çıkayım o zenginden de intikamımı alacağım. Hiç merak etmeyin. Zengin yüzünden ben yıllardır bu hapishanedeyim. Buradan çıkmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Buradan bir çıkayım var ya, bu şehri yerle bir edeceğim. O zengini yok edeceğim, göreceksiniz.
Babama asla öyle bir şey yapamazsın. Babam tek yumruğuyla seni bayıltır. Hatta öldürür. Babam çok güçlü birisi ve bir sürü de koruması var. Bir sürü polis ona çalışıyor. Babama asla yaklaşamazsın. Onun adı zengin. Seni var ya yok eder.
Görüşeceğiz. Buradan bir çıkayım var ya, zenginin işini bitireceğim. Kendime bir sürü koruma tutacağım ve bu şehri yerle bir edeceğim, göreceksiniz.
Kes sesini kes. Yeter artık. Çabuk git buradan.
Gitmezsem ne yapacaksınız ha? Siz büyüdünüz de adam mı oldunuz? Şimdi ikinizi de burada döveyim de aklınız başınıza gelsin. Siz kimsiniz ha? Siz kimsiniz? Siz kime artistlik yapıyorsunuz? Sizin ağzınızı burnunuzu kırarım.
Bana bak, uzak dur bizden.
Aa, kafam.
Rüzgar dostum kendine gel. Rüzgar uzak dur benden, özür dilerim.
Şöyle yola gel. Aklını alırım. Şimdi arkadaşına bak bakayım neyi varmış. Benden iyi bir dayağı hak etmiştiniz. Bana bak. Bundan sonra benimle düzgün konuşmazsanız ikinizi de bu hapishanede öldürürüm. Ona göre, tamam mı? Zengin de fakir de bana hiçbir şey yapamaz. Buradan bir çıkayım. İkisinin de işini bitireceğim zaten. Göreceksiniz. Evet. Ben de şöyle geçeyim.
Rüzgar, Rüzgar dostum. Rüzgar beni duyuyor musun?
Arda, kafam çok acıyor. Kafamı lavaboya vurdum.
Nereye vurdun Rüzgar? Köşeye mi vurdun yoksa?
Evet Arda, tam köşeye çarptı kafam. Sanırım kafam kanıyor. Arda çok acıyor, ne yapacağım ben?
Rüzgar bekle dostum, ben hemen polislere haber vereyim.
Hayır Arda, sakın haber verme. Arda bak, Hakim Bey daha bizim cezamızı vermedi. Eğer ki hapishanede şimdiden kavga ettiğimizi öğrenirse bize daha yüksek bir ceza verir.
Rüzgar ne yapacağız dostum, ne yapacağız? Kafam kanıyor dedin.
Arda yapacak bir şey yok, birazdan durur kan. Kafam çok ağrıyor.
Rüzgar dostum, yer full kan oldu ya. Rüzgar lütfen gidip polise haber vereyim.
Hayır Arda. Of.
Of çok ağrıyor başım. Ama sakın haber verme polislere sakın. Yoksa cezamızın süresi daha çok yükselir.
Rüzgar, yer full kan oldu dostum. Olamaz, hayır. Rüzgar, bu gidişle kan kaybından ölürsün. Ben hemen gidip polise haber veriyorum. Polis abi yetişin. Polis abi lütfen kapıyı açın.
Arda ne oldu, ne istiyorsun?
Polis abi lütfen kapıyı açın acilen. Rüzgar'ın başı kanıyor lütfen.
Ne oldu Rüzgar'a? Hemen geliyorum, bekle. Ne oldu Arda Rüzgar'a, çabuk söyle.
Polis abi, Rüzgar başını lavaboya çarptı.
Nasıl yani? Kendi kendine mi?
Eee şey, evet evet polis abi kendi kendine çarptı. Hiçbir şey yokken.
Neyse çabuk gel Rüzgar'ın yanına gidelim. Rüzgar, Rüzgar olamaz. Çok kan kaybetmiş. Hemen bunu hastaneye götürmemiz lazım.
İçeridekiler sakın kıpırdayım demeyin. Ben şu kapıyı örteyim de. Sakın içeriden çıkmayın sakın. Polis bey haydi siz de gelin artık.
Geliyorum polis bey, geliyorum, bekleyin. Rüzgar çok kan kaybetmiş. Onunla ilgileniyorum.
Tamam tamam ilgilenin.
Arda bunu kim yaptı? Kendi kendine bunu yapmış olamaz. Nasıl başını çarpacak oraya?
Polis abi kendi kendine yaptı ya. Hiçbir şey yokken ayağa kaydı herhalde.
Olamaz ya. Hastaneye de götüremem ki. Şu anda suçlular. Hastaneye götüremem asla. Hakim bey izin vermeden asla hapishaneden dışarı çıkaramam. Arda, Rüzgar'a iyi bak, tamam mı? Şu anda sanki birazcık kanaması durdu gibi. Evet evet. Daha fazla kanarsa hemen bana haber verin, tamam mı?
Tamam polis abi tamam. Sağ ol. Eğer Rüzgar'a bir şey olursa ben ne yaparım?
Merak etme, şu anda kanaması durdu gibi, bir şey olmaz. Ama kanama devam ederse kesin yanıma gel. Neyse ben gidiyorum.
Rüzgar dostum ne olursun beni bırakma. Rüzgar beni duyuyor musun?
Arda tamam tamam. Kanama durdu gibi. Daha fazla kan akmıyor. Şu anda daha iyiyim. Ama birazcık dinlenmek istiyorum.
Rüzgar gel istersen yatağına yat. İçerideki yataklardan birisine yatalım dostum gel.
Tamam Arda tamam. Şu anda kalkamam ama. Başım ağrıyor. Biraz daha bekleyeyim de az sonra kalkar yatarız.
Tamam Rüzgar. Olamaz ya olamaz. Bu hapishaneden çıkmam lazım. Ah baba ah. Bizi düşürdüğün şu duruma bak. Gülperi için şu çektiğimiz şeye bak ya. Rüzgar dostum sen bir iyileş de bu hapishaneden çıkmamız lazım. Bu hapishaneden çıkacağız.
Arda nasıl çıkacağız nasıl? Bu hapishaneden çıkmamız imkansız. Hapishaneden çıksak bile dışarıda bir sürü koruma var, bir sürü polis var. Bizi yakalarlar tekrar hapishaneye sokarlar.
Evet doğru söylüyorsun. O yüzden hapishaneden gizli bir şekilde çıkacağız. Yani kaçacağız Rüzgar.
Arda böyle bir şey yapmamız imkansız dostum. Unut onu.
Merak etme. Benim aklımda birkaç plan var. Eğer ki planlar işe yararsa bu hapishaneden kaçmayı başarırız. Öf ya öf.
Rüzgar hadi dostum bir an önce iyileş.
Tamam Arda tamam. Artık kaldır beni de yatağıma yatır. Haydi. Başım hala çok ağrıyor.
Tamam Rüzgar gel dostum. Başın artık kanamıyor değil mi?
Hayır hayır kanamıyor. Haydi al beni sırtına.
Gel dostum sırtıma gel. Evet işte böyle. Of. Tamam hazır mısın, götürüyorum.
Götür Arda götür.
Merak etme dostum, bu hapishaneden çıkacağız, hiç merak etme. İşte geç şöyle yat Rüzgar. Tamamdır. İyi misin Rüzgar?
İyiyim Arda iyiyim. Merak etme beni.
Gördünüz mü? Bana sataşırsanız böyle olur.
Bekle sen bekle. Bunun hesabını senden soracağız, tamam mı? Pis polis seni. Bunun hesabını ödeyeceksin. Bize bunları yaptın ya, seni asla unutmayacağım asla.
Arda boş ver dostum bunu boş ver. Uğraşma onunla. Buradan elbet bir gün çıkacağız zaten. Babamlar bunun hesabını ondan sorar. Hiç merak etme.
Evet Rüzgar aynen öyle. Neyse sen dinlen de buradan çıkacağız, merak etme dostum. Ben de gidip bir plan yapayım. Buradan nasıl çıkacağız nasıl? Dur bakayım. Pencereden çıkmaya çalışsak boyumuz yetmez. Ve pencereyi kırarsak polisler zaten duyar bunun sesini. Pencereden çıkamayız. Şöyle şuralara bakayım. Buradan aslında buradan bir yerden kaçabiliriz aynen. Şöyle şurayı aşağı doğru kazarak buradan kaçabiliriz. Dur şuraya da bakayım. Evet evet. Buralardan bir yerlerden kaçabiliriz. Tamam. Rüzgar birazcık iyileşsin de başının ağrısı geçsin. Bu hapishaneden çıkacağız. Şuna baksana, Rüzgar'ın kanı hala yerde. Ama o polisten de bunun hesabını soracağım. Kötü polis. Bunun hesabını senden soracağım. Seni asla unutmayacağım asla.